Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gece vlogu çekiyoruz. Gece vlogunda bir şeyler yaptığımı size göstereceğim. Ve arkadaşlarım da gelin. Gelin bugün konuklarım.
Ben açıyorum. Merhaba.
Kuzenlerim benim. İki tane kuzenim, üç tane kuzenim var. Şimdi ne yapacağımız... Sıcak soğuk oynayalım mı?
Olur, evet, bence de sıcak soğuk.
Sıcak soğuk oynayalım mı? Tamam, üç kişinin oyuyla sıcak soğuk kabul oluyor. Şimdi ne yapalım? Dış ses, dış ses ver.
Dayı bence sen sakla.
Evet arkadaşlar, ben de Doruk'un babasıyım.
Şimdi bunu babam saklayacak, size içeride gösterecek nereye sakladığını. Biz dışarı çıkacağız şimdi. Hadi şimdi o zamana geçelim.
Evet.
Biz çıkıyoruz, görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar. Ama delikten bakmak yok vardı arkadaşlar.
Kapıyı kapatıyoruz. Gelin şuraya.
Arkadaşlar burada. Buyurun gelebilirsiniz.
Ne?
Buyurun.
Bekle baba. Bekle biraz sonra geliyoruz. Geliyoruz biraz sonra. Bir 5 dakika sonra geliyoruz. Bir 5 dakika sonra geliyoruz.
Tamam, bekliyorum.
Bekliyorum. Hızlı. Allah seni. <laughs> Kapıyı açmışlar. Eda hadi. Hadi Eda. Hadi. Biz gidelim mi? Ben gidemem. Ben sen gideceksin. Arkadaşlar bir kuzenim annesiyle konuşuyor da o yüzden bir geliyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, konuşmamız bitti, şimdi geldik. Şimdi nereye sakladın baba?
Merhabalar.
Söyle, yani ben tahmin etmeye çalışıyorum.
Ben başlıyorum ben.
Sıcak soğuk demeye başla istiyorsan.
Soğuk soğuk.
Allah.
Sıcakta buluyorduk değil mi?
Sıcak. Sıcak, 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 sıcak.
Dayı ama ya sen de çok.
Sıcak. Yavaş, yavaş, sıcak. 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 Sıcak.
Nerede?
Gördüm, ben gördüm.
Dayı ama ya bu kadar çok artık.
Işıl buldu.
Bir tane daha yapıyoruz hemen.
Işıl buldu.
İkinci round.
İkinci round geliyoruz. 1-0 Işıl önde arkadaşlar.
Buyurun.
Işıl buldu.
Hemencik. Ya hay.
Buyurun gelin. Bekle, gelme. Gelebilirsiniz. Gelebilirsiniz.
Bir aksam oldu, lütfen biraz sonra geliyoruz.
Geldik arkadaşlar.
Geldik arkadaşlar. Şimdi söyle bakalım.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Bana mı?
Soğuk, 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 soğuk.
Bana mı?
Soğuk, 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 soğuk.
Bana mı?
Soğuk, soğuk.
Soğuk diyor. Burada.
<laughs> Ya
Ya oha, nereye koydun ya?
Buraya koymuş.
<laughs>
Oha baba ya. Ya öyle koyulur mu ya? Ne kadar kolay bir yere koydun.
Ama bulamadınız.
0.
Evet yine 2-1,
<laughs>
Ya bunlara bak.
ben 2-0, ikisi de 0, ben 2'yim.
Evet.
Çok hemencecik gidiyoruz. İkimiz de verdik.
Evet arkadaşlar. Buyurun. Buyurun. Koşmadan.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk. Hoş bulduk.
Şimdi buralarda Allah.
Soğuk soğuk.
Buralara koymadım. Bizi buraya koy.
Hafif sıcak.
Benim için mi?
Hepiniz için soğuk şu anda.
Benim için.
Soğuk.
Benim için.
Soğuk.
Benim için.
Soğuk.
Ne?
Hepiniz için soğuk şu anda.
Evet, ben
Hafiften sıcak gibi Işıl.
bana mı?
Evet, sıcak. Sıcak.
Ya 2-1.
Aa. <laughs>
Doruk 0.
Doğru.
Allah 1, ben 2. O yüzden yine çıkıyoruz.
<laughs> Son oyun.
Neden?
Hayır, son 2.
Son iki. Tamam mı?
Ya neden? Hemen
Çünkü dakikamız doluyor.
3, tamam hadi.
Buyurun.
Evet arkadaşlar, ilk ben geldim arkadaşlar.
Hafif sıcak gibi.
Çantasını buldum.
Ve
Oha!
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Sanki
Arabamı açayım mı arkadaşlar?
Oha!
Eda yerini biliyordu yani hani.
Ya oha!
Sanki içeride bir gizli kamera var.
Arkadaşlar şarkı açıyorum.
Eda sanki ona bakıyor. Aç bakalım.
Arkadaşlar hadi gidelim arkadaşlar biz.
2-2.
Hemen gidiyoruz. 2 2 0.
Son. Final. Final.
Arkadaşlar
3 olan kazansın. Zaten benim kazanma ihtimalim yok.
3 olacak, kazanacak, tamam. Buyurun.
Bu oyunu çok hak ediyorum. Bu oyunu çok hak ediyorum.
Evet. Arkadaşlar dayı benim için de finaldeyiz.
Işıl ve Eda finali oynuyor arkadaşlar.
Ben de ben.
Doruk da belki de bir puan alabilirim diye düşünüyor.
Sıcak soğuk demiyorsunuz.
Sıcak, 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 sıcak.
Baba.
Işıl buldu.
Ben de gördüm ya.
Işıl buldu.
Ve son iki.
Ve şampiyonu ilan ediyoruz.
Ya.
Şampiyonu ilan ediyoruz.
Ben kazandım.
En küçük olan Işıl şampiyon. Hadi gel, videonun kapanışını yapın hadi. Doruk.
Dayı ama ya son iki round.
Doruk videonun kapanışını yapın.
Dayı son iki round.
Doruk. Videonun kapanışını yapın oğlum. Bitiriyoruz videoyu. Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.